Deadpool üç filminin fragmanında Deadpool'un karısı Vanessa ve diğerlerinin nasıl hayatta olduğunu bilmeyenler ya da unutanlar olduğunu gördüm. Arkadaşlar, Deadpool iki filminin sonunda After Credits sahnesi vardı. Ve o sahnelerden ilkinde Deadpool, Negasonic Teenage Warhead ve Yukio'ya Cable'ın zaman saatini tamir ettiriyor.
Enerji üretebilmesi.
Of, uzatma da tamir et Eleven. Yoksa Genius Bar'a götürürüm bak.
Bunu öğrenirse Cable seni gebertir.
Öyle birini tanımıyorum.
Sence ona niye yardım ediyorum?
Tanrı'nın hikmetinden sual olunmaz. Huyum kurusun. Size iyi günler.
Ve bir sonraki sahnede ise önce zamanda geri gidip şu şekilde Vanessa'yı kurtarıyor.
Döneceğim ben sana.
Daha sonra X-Force ekibindeki Peter'ı ekibi dağıttık diyerek kurtarıyor.
Ve git. Git yani. Ama biz X-Force'uz. Hayır, değiliz. X-Force falan yok.
Ve sonra da X-Men Origins filmindeki Deadpool'u öldürüp
Ne haber? Ben geldim. Tırmalama bak.
ve oradan da gidip Green Lantern'ın senaryosunu yazmış olan Ryan Reynolds'ı öldürüyor. Yani bildiğiniz kendi varyantlarını öldürüyor tek tek. Hatta hızını alamayıp Hitler'in bebekliğini bile öldürmeye gidiyor. Ve bu zamanda yaptığı oynamalardan dolayı bir sürü alternatif evren oluşturmuş olmasına rağmen T V A Deadpool'u budamak yerine işe alıyor. Bakalım filmde neler göreceğiz. Videoyu beğendiyseniz abone olabilirsiniz.